Efendim?
Koray?
Efendim?
Koray, bu Cumar'a geleceksin değil mi Cuma?
Evet.
Karşına ZX Smurf'ü koysak ağır gelir mi abi? Ona göre biz ayarlama yapalım.
Ama Zed banlarız.
Hayır, Zed oynayacak adam.
Hayır öyle.
Oğlum sen pro oyuncu değil misin? Zed'e karşı bir önlem al.
Tamam, banlıyorum işte.
Adam Zed oynayacak ama haberin olsun.
İyi tamam ya. Tamam.
Peki çok fark olur mu sence midde?
Fark derken?
Yani mid lane farkı olur mu? Böyle hani 3-0 biter mi kumar? Eşit bir kumar istiyoruz çünkü.
Abi bilmiyorum ki nasıl oynayacağım. Yani matchup'a falan bağlı abi.
Yani midden Zed alıp böyle yarı kaçacak mı adam? Onu soruyorum.
Hayır, o zaten olmayacak. Ben tam tersini.
Ha tamam abi, o zaman Cumar'da bir görelim onu. Ben çok merak ettim. Adam challenger ha. Bayağı faker'ı falan kesiyor.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Akali burada. Ati yapma Ati.
Tamam, Zek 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 Zek. Güzel.
Tamam,
ben şu Zek'i keselim.
Kes abi Zek'i. Çok güzel, çok güzel.
Fight oluyor, fight oluyor.
Geliyorum Natu'ya.
Yetmedi ya.
Çok güzel.
Tamam, Baron'a gel,
Baron bitir, ben tutarım.
Aa, resetlenme.
Ben tutarım, sen rahat ol. Arkadaşlar, aa yapma Ati. Geliyorlar.
Sen dikkat et, biz aldık Baron'u.
Geliyorlar. Geliyorlar. Tamam güzel. Çıktık mı?
Tamam, ben bunu keserim.
Aldı. Eşi aldı. Oradan çıkacak.
Kaç
5 saniye. Kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
İstiyorsan dönebiliriz ha. Ben sana ulti atayım, girelim istiyorsan.
Tamam bekle.
Girdim.
Evet, bu karar yanlıştı galiba. <laughs>
Şuna vur bir tane. Önümde dur, önümde dur, önümde dur.
<laughs> Aha.
Evet. Anlıyorum. Ben de onu diyecektim tam. Ama demedim.
Onun topta biri var. Artık yok. <gasps> Lütfen. Oy.
Adamın iki lafından biri ana avrat.
Tamam özür dilerim, özür dilerim. Gel gel.
Abi.
Vel'Koz bana gel.
Ya helal.
Ah! Ah!
Oğlum.
Chat biraz dayak yiyoruz sanki. Evet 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 evet. Evet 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 oğlum. Aynen öyle. Ay. Ay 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 chat her yerde göremezsiniz. Sadece IC LOL TV özel.
Kımıldama kımıldama kımıldama.
Aha. Hadi. Ölecek mi? Cık, ölmeyecek. Tamam. Evet, fena değil. Adam güzel oynadı.
Bye bye. <laughs> Thanks for leash bro. Okay ya, YOLO. Anlaki. Anlaki jungler. Fail smite attık. Ben hala bizimkiler vuruyor sandım ya. Birazcık daha hasar geliyor diye attım smite'ı da dönmüşler adamlara.
Gir. Niye girmiyor?
Gelmeyin gelmeyin.
Vur şuna biraz. Biraz vur, biraz vur. Şuna. Biraz vur. Tamam çık çık. Çık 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 çık. Şeyini al çık. Çık.
Tamam lan çıktım lan çık.
Of of of.
Yok var var. Benim tamam. Aynı anda atmıştı.
Tamam. Bu bitti.
Cloud Drake var bu arada.
Bunu da ayarlarız ya sanki. Aatrox geldi.
Aatrox var burada, Aatrox.
Helal.
Tamam güzel. Ulan stres yaptım ya yine.
Öldürür müyüz bunu? Ignite'ım var.
Evet
At sen önce. Ata geldi ama.
Dur dur. Katarina'yı dene bence.
Neon Baby geliyor mu?
Kanka gözüküyorsun.
Aa. Aa niye öyle oldu ya? Bir yanlışlıkla öne adım atmışız bir tane.
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Öldüm kanka.
What?
Hızlı base.
Helal.
Ne oldu öyle?
Yanıma gelseniz oğlum, şuraya gelsin. Oğlum Allah Allah.
Abi ne oynadım be?
Tetik Smurf misali. Bak GP'de çıktım. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek. Hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varıyla oradan pat. İzle bak Smurf. Hard Smurf'ün de Smurf'ünü.
Testleri alacağım. Bizim çocuk öldü bitti.
Eyvah chat. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Merak etmeyin. Bakın şimdi. Tak. Bak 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 geliyor. Geliyor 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 geliyor. Geldi.
<gasps> Ben ne yaptım? Abi yanlışlıkla bastım tuşa, yemin ediyorum. İnanılmaz ya.
Göre yedik ya.
Ne oynadım orayı?
Yat lan aşağı.
Ben bakmıyorum.
Şaka burada ama ya. Hayır. Olaf ne yapıyorsun evladım? Kes şunu. Abi Olaf'ın tipe bakar mısın? Flash'ı falan var. Ne yapıyor bu adam ya? İlk defa League of Legends oynayan bir insana benziyor çünkü. Oynayışlara bak. Sonra ölecek şimdi bak. Shaco gelecek. Red'de Shaco var. <laughs> Om. Om.
3K olduk mu 3K? 3K Anıl olduk mu? Tamam. O zaman bu günün sözü Benden Cyberuz yani Anıl kardeşime gelsin. Asla arkana bakma Anıl'ım. Cinderella ayakkabısını almak için dönseydi prenses olamazdı misali. Oy hadi eyvallah Anıl.
Dostlarım, video buraya kadardı. Ben şimdi sizden ufak bir like dileneceğim, kusura bakmazsanız. Sonuna kadar izlediyseniz ve bu 10 dakikalık süre zarfında biraz da olsa eğlenmenize vesile olabildiysem bir like atarsanız çok mutlu olurum. Atmasanız da canınız sağ olsun, bir şey olduğu yok zaten. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar.